Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Temmuz ayında kullandığım ve çok beğendiğim ürünlerden oluşan bir favoriler videosu hazırlamak istedim. Hazırsanız videomuza başlayacağız ama başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olup bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basarsanız her hafta bu kanalda düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Hadi gelin şimdi favorilerden bahsedelim. Önce yine cilt bakım ürünleriyle başlayacağım. Hemen güneş kremiyle başlamak istiyorum. Bu makyajın altında da kullandığım, daha çok makyaj altında kullanmaya uygun olarak gördüğüm, karma yağlı cildimde ağırlık hissettirmeden rahatlıkla kullandığım bir güneş kremi var. Bu arada göstereceğim hiçbir üründe sponsorluk bulunmamaktadır. Bu ürünlerin hepsini kendi deneyimlerimle size aktarıyorum. E, bunu da başında açıklamak istedim. Ürün yerleştirme vesaire de yok videoda. Bioderma'nın Photoderm serisinde çıkardığı bu ince yapılı akışkan olarak güneş kreminden daha önce bahsetmiştim. Bu şu anda bitmek üzere, çok çok az kaldı içerisinde. Bu benim kullandığım renksiz olanı. Bir de aynı zamanda bunun renkli versiyonları da var. Ben Very Light olan renkli versiyonu da kullanıyorum. Biraz daha sarı alt tonlu geldi bana ama benim cildimde herhangi bir sıkıntı yaratmadan tek başına, bazen böyle hiç makyaj yapmadan veya sadece bir maskara ve allıkla geçiştireceğim nemden dolayı çok fazla makyaj yapmak istemediğim günlerde de önce renksizini, ardından birazcık da renklisini kullanarak hemen böyle ten makyajımı tamamladığım ürünlerden oldu. Bazı güneş kremleri cildinizden böyle bir ter, nem kusturur, bir konforsuzluk yaratır. Sabah koşturması telaşı içerisindeyseniz böyle sürdüğünüzde bir anda cildiniz her şeyi kusuyormuş gibi gelir. Asla böyle olmayan bir güneş kremi olduğu için performansından çok memnun kaldım. İçerisinde kimyasal filtreler bulunan bir güneş kremi, yeni nesil ve geleneksel filtreler bulunuyor. Koruyuculuğu çok güzel, suya da dayanıklı ama suya girip çıktıktan sonra tabii ki yenilemenizi ben tavsiye ederim. Karma yağlı ciltlerde bile böyle çok aşırı bir parlama yapmayan, cildinizde de çok çok kuruluk da yapmayan, mata yakın bir bitişi olan ince yapılı güzel bir güneş kremiydi. Benim için bu yazın favorilerinden bir tanesi. Sadece Temmuz ayı için söylemiyorum. Bioderma'nın tam ismi Photoderm X Defense Ultra Fluid olarak geçen elli artı S P F ve P A'sına dört artı bulunan bu güneş kremiydi. Bir de yine bir güneş kreminden daha bahsedeceğim. Tek başına kullandığımda, özellikle o gün hiç makyaj yapmayacaksam bir tek bu ürünü sürerek çok konforlu hissettiğim, böyle cildimi de kaymak gibi gösteren bir güneş kremi var. La Roche-Posay'ın Anthelios serisinde çıkardığı, bu yıl çıkardığı bu mor renkli olan, özellikle lekeli ciltlerle ilgili olarak patentli bir bileşen olarak melasil de bulunan, çok beğendiğim bir formülü olan bu güneş kremi. Uzun ultraviyole ışınlarına karşı da koruyuculuğu var. Yapısını çok beğendim. Yani sürdüğümde böyle kaymak gibi duruşunu çok beğendim. Ama biraz daha az önce söylediğim Bioderma'ya göre daha parlak bitişli. Bu da yarının altına indi. Oldukça da beğenerek kullanıyorum. Sebebi lekeye meyilli ve lekeleri olan bir cildim olduğu için daha çok güneşli bir gün, daha çok dışarıda olacaksam özellikle tercih ettiğim bir güneş kremi oldu. Bir tane daha cilt bakım ürününü bitirdim. Dibindeyim. İçerisinde bir damla falan kaldı. Böyle şişeyi ters çevirip koyuyorum ki altına süzülsün iyice, en sonunda kullanayım diye. Sanırım bir damla falan var içerisinde. Centellian yirmi dört markasına ait olan P D R N serumu.
Zaten daha önceden P D R N serumlarından bahsetmiştim. Yani bu serumdan da bahsetmiştim size. Son dönemin popüler içeriği somon D N A olarak daha çok bildiğimiz, içerisinde yüzde otuz oranında bulunuyor bu somon D N A kompleksi. E, yapısını çok beğendim. Ne işe yarıyor derseniz eğer, bu somon D N A dediğimiz P D R N serumları cildin elastikiyetini toparlamak adına, sıkılaşmasına destek olmak adına kullanılan serumlar. Yoğunluğundan, cildime uyguladığımdaki o kıvamından çok memnun kaldım. Ağır gelmedi. Fazla böyle terletecek, nemlendirecek gibi değildi ama nem sağlaması da oldukça güzeldi. Özellikle peptit serumlarımla yaz boyunca kullandım. Yenisini de hemen sipariş ettim. Çok beğendiğim için. otuz beş yaş ve üzeri elastikiyet, sıkılaşma, sarkmalara destek olsun diyorsanız eğer, retinol ürünlerinizle, retinal ürünlerinizle veya peptitli olan serumlarınızla birlikte rahatlıkla kullanabileceğiniz çok güzel bir somon D N A serum. Tekrar tekrar almaya devam edeceğim ve yenisini aldığım bir serum zaten. Tam isimlerini, tüm ürünlerin isimlerini videonun altındaki açıklama kutusuna yazacağım zaten. Oradan da bakabilirsiniz. Bir tane de göz kreminden bahsedeceğim. Bunu bu yaz içerisinde kullanmaya başladım. Yaz cilt bakım rutinleri videomda bahsetmiştim. Bitince buna başlayacağım diye. The New Lab'ın göz çevresi için olan kremi. Bunu şu anda kullanıyorum akşam rutinlerimde. İsterseniz sabah akşam da kullanabilirsiniz. İçerisinde argirelin peptidi ve K vitamini olan bir göz çevresi kremi bu. Aynı zamanda içerisinde kafein de var. Şimdi argirelini çok fazla söylüyoruz. Argirelin zaten mimik çizgileri üzerinde, yani bir nevi botoks etkisi diye böyle lanse edilen, aslında o çizgileri birazcık daha bloke edebilecek bir peptit türü. Bunun dışında içerisinde K vitamini var ki bu da göz çevresindeki lekelerde, morluklarda, koyu halkalarda çalışmayı destekleyici olan bir içerik. Bu yüzden çok beğendim. İçerisinde K vitamini olduğu için. Aynı zamanda kafein de yine o şişlikleri, torbalanmaların önüne geçmeye destek olacak olan içeriklerden. Yapısı da incecik, böyle losyon kıvamında gibi incecik sürüyorsunuz. Asla göz çevrenizde çok böyle yağlı, ağırlık yapmıyor. O yüzden sabahları da mesela kapatıcınızın altında da göz çevrenizi nemlendirmeye ve makyajın daha iyi durmasını da sağlamaya destek olabilir. Bunun dışında da akşam rutinlerinde ben çok çok memnunum. Bayılarak da kullanıyorum. Hem iyi yaş almaya destek, hem de lekeler, morluklar üzerinde çalışan bir göz çevresi kremi olmuş. Çok beğendiğim için sizlerle paylaşmak istedim. Gelelim renkli kozmetikten bu ayın favorilerine. Aslında renkli kozmetikteki favoriler geçen videomda kullandığım bazı ürünler. Bugün de makyajımda kullandıklarım. Özellikle farlardan bahsedeceğim. Şu anda göz kapağımın üzerinde bugün çok yoğun kullanmadım. Fazla kat kat üst üste sürmedim ama L Y K D'ın son dönemde yeni çıkan bu Sun Bliss'lerini geçen videomda size göstermiştim. Bunlar krem farlar. üç tane rengi vardı. Ben üç rengini görmüştüm ve üç rengini de aldım. Ve bunlar gözünüzün üzerine çok kolay uygulayabildiğiniz, yani böyle beş dakikada makyaj yaparken pıt pıt uygulayabildiğiniz krem farlar. Yalnız bunları hani kurumaya meyilli ürünler olduğu için kapaklarını sıkı sıkı her kullanımdan sonra kapatmanızı tavsiye ederim. Bu amber rengi olan şöyle bir bronz tonda oldukça da güzel. Eğer ki açık renkleri seviyorsanız oyster rengini böyle boz bir gri açık sedefli renkte olduğu için beğendim. Daha herkesin favorisi olabilecek renklerden bir tanesi de Rose Gold olan rengi. Tabii ki eğer Rose Gold zaten daha önceden krem bir farınız varsa aynısına gerek yok ama bunun Rose Gold rengi hafif de şeftaliye bakıyor. O yüzden daha çok böyle sıcağa bakan Rose Gold türündeki renkleri sevenler buna da bakabilir. Fırçayla da uygulayabilirsiniz. Parmağınızla da uygulayabilirsiniz. Uygulama sonrasında sabitleniyor. Çizgilerde birikme yapmıyor ama uygularken birazcık daha böyle bir katmanı sürüp sonra arkasından hafif kurumaya başlayınca böyle ardından ikinci bir katmanı daha geçerseniz daha kalıcı ve rengini daha çok gösteren farlar olmuş. Note'un Bouncy Blush'ları, krem allıkları, köpük gibi bunlar. Yani böyle birazcık yumuşak tipteki allıklardan. Yapıları dolayısıyla çok bilinen bir markanın allıklarına oldukça benziyorlar. Renklerde de benzerlikler bazılarında var. Benim en çok beğendiğim dört numarayla iki numara olanlar oldu. iki numara içerisinde biraz daha ışıltılar bulunan sıcak pembe tonunda diyebilirim. Eğer soğuk pembe seviyorsanız bir numaralı olanı var. Bu tam böyle bir pamuk şeker pembesi. Çok bana göre bir renk değil. Daha soğuk tenlere gidebilir. O yüzden benim bugün makyajımda da iki numara ve dört numarayı geçişli olarak kullandım. iki numarayı biraz daha aşağı doğru, dört numarayı biraz daha yüksek yerlere uygulayarak bu şekilde kullanıyorum. dört birazcık daha yanık, daha böyle terakotaya kaçan yaz rengi diyebilirim. Hafif bir bronza kaçan bir allık rengi. Bu renkleri de çok seviyorum ve dört mevsim kullanılabilir. İster parmakla ister fırçayla uygulayın. Bu türdeki krem yapıdaki allıkları seviyorsanız Note'un Bouncy Blush'larından iki ve dört benim bu ayki favorilerim oldu. Yine hemen Note'tan gideceğim. Bugün gözlerimdeki maskaradan bahsedeceğim size, kirpiklerimdeki. Ben bu maskarayı çok beğendim. Geçen videoda yine kullanmıştık sizlerle. Note'un Gigantic Extra Volume adında böyle bir maskarası çıkmış. Çok da uygun fiyatlı. Yani böyle bir indirim yapmışlar. iki yüz altmış liraya falan geliyordu. Yani iki yüz altmış liraya maskara mı olur diye düşünerek e, oldukça uygun fiyatlı diye de sevinerek kullandım ve kullandığımda da çok beğendim. Şimdi her ürünün beğeneni var, beğenmeyeni var. Herkesin kirpik yapısı farklı. Herkesin beğendiği fırça yapısı farklı. Zaten herkes aynı şeyi beğeniyor olsa bu kadar fazla kozmetik ürün, bu kadar çeşitli e, aparatlara sahip olan kozmetik ürün olmazdı. Kıl fırça var, plastik fırça var, ince silikon taraklar var, bir tarafı var bir tarafı yok gibi silikon taraklar var, boğumlu kum saati vesaire derken bunun fırça yapısını size hemen göstereceğim. Kıl tarak kısmı var. Bu şekilde standart bir fırça yapısı, uca doğru biraz inceliyor. Sık kılları var. E, kirpiklerinizin üzerinde ürünü oldukça yoğun bırakıyor. Zaten adı ekstra volüm. Dolayısıyla hacimli görünüm istiyorsanız kullanabileceğiniz bir maskara. Kirpiklerimde çok fazla toplanma istemiyorum ben diyorsanız size göre olmayabilir. Belki silikon taraklı daha çok ayırarak tarayanlar size uygun olabilir. Ben hem silikon tarak hem de kıl tarak yapısındaki ürünlerle anlaşabiliyorum. Fakat bunun kirpiklerimde, seyrek ve az görünen kirpiklerimde kolay ve az bir uygulamayla hemen kirpiklerimi böyle kıvrık ve var olmuş gibi göstermesini çok beğendim. Gün içerisinde akma dökülme yapmadı. Nemli havadayız biliyorsunuz, yaz sıcaklarında gün içerisinde terleme oluyor veya böyle bir anda yoğun geliyor her şey. Fakat buna rağmen sabah sekiz buçukta yaptığım makyaj akşam sekize kadar gözlerimde kaldı ve asla aşağıya dökülme yapmadı, yukarı değip de bulaşmadı. Bu yüzden de çok beğendiğim bir maskara oldu. Kaşıntı batma da yapmadı. Ama çıkarırken çift fazlı miseler suyla bir silerek ondan sonra yağ bazlı temizleyiciyle çıkarıyorum. Biraz yoğun kalıyor çünkü kirpiklerde. Bir tane de dudak ürünü N Y X'in Smushy'si. Bu kullandığım beş numaralı olan rengi. Dudağımda videonun başından beri belki aşağıda soranlar olmuştur rujunuz nedir diye. Mat bitişli olan lip balmlardan ben böyle bir ürünü ilk kez bu ürünle kullandım. Genelde böyle hep lip balmlar ıslak bitişli, işte daha böyle gloss gibi görünen bu türde ürünler ve çok çabuk da uçup gidiyordu. Bu ürün bence daha kalıcı, bence mat yapıda olmasından kaynaklanıyor bu ama tabii ki sonuçta yine bir lip balm. Bir dudak ürününü denediğimde hemen kalıcılığı ne kadar diye soruluyor. En fazla gelen soru. Likit mat rujlardaki performansı beklemeyin bunlardan. Mat yapıda olan lip balm. Kremsi, içerisinde silikon da var. Yani eğer ki bir şeyler yiyip içiyorsanız, dudaklarınızı sık sık yalıyorsanız, ürünler dudağınızdan azalıyorsa o zaman yenilemek gerekir. Sabah sürdüğüm ürün akşama kadar dayandı. Hiçbir rujda diyemem. Çünkü arada çay kahve içiyoruz, yemek yiyoruz. İşte bir şeyler, dudağımız daha çok hareket ediyor konuşurken. Kirpiklerimizdeki maskara on iki saat boyunca kalabilir belki ama en çok kullandığımız, sürekli konuştuğumuz, çay kahve içip yemek yediğimiz, dolayısıyla azalması çok normal. İçten likit mat rujlar bile azalıyor. Velhasıl yani bu bir lip balm. Evet mat yapıda ama dudağınızdan işte hiçbir şey yiyip içmezseniz dört beş saate kadar gidebilen bir ürün. Eğer ki arada bir çay kahve içtiniz, peşine tazelerseniz de gün içerisinde gayet rahat diğer rujlarınız gibi kullanabildiğiniz bir ürün. Ben etrafına kendi rengine yakın bir dudak kalemi de çerçeveleyerek kullanıyorum. Altına da biraz o dudak kalemini de geçiyorum. Dolayısıyla hani kalıcılığını birazcık daha sağlamlaştırmış oluyorum bunun da. Bir tek dezavantajı sekiz mililitre ürün var ama hala da bitirmedim yani. Çantamda taşıyorum. Az bir miktarda yeterli geliyor. Renk olarak da bu beş numaralı olan Snuggle S Z N rengini çok beğendim. Başka rengini denemedim ama böyle nokta atışı bir ürün almışım. Beğendiğim bir renk oldu. Pek çok makyajla da kıyafetimle de uydurabildiğim bir renk oldu. O yüzden favorileri de eklemek istedim. Bir tane de parfüm favorisi ama maalesef biten. Aslında yeni bir ürün değil bu. Angel parfümlerinin flankerlarından bir tanesi. Eau Croisière parfümü. Bunu zaten size favori yaz parfümlerimde, geçmişteki parfümler videomda söylemiştim. Maalesef ki bitti. Üzülerek bitirdim ve bunun devamı olmaması dolayısıyla da böyle gıdım gıdım kullanarak bitirdim ama bu yaz çok sevdiğim parfümlerden biriydi. Kalıcılığı çok güzel ama böyle klasik Angel gibi çok yapış yapış yazın boğucu gelebilen bir koku da değil. Zaten yaza uygun yapmışlar. İçerisinde mango kokusu var. Böyle tatlı, meyveli ama Böyle biraz rüzgar vurdukça da buram buram o gelen koku bana çok hoş geliyordu. Bu yaz bunu çok kullandım. Kalıcılık olarak da beğendiğim için. Mesela akşam bir yere yemeğe gideceksiniz, sıkın böyle mis gibi falan güzel kokabiliyor. Gün içerisinde enerji veren güzel meyveli bir kokusu vardı. Fakat dediğim gibi delist olan ürünlerden bir tanesi. Bulursam tekrardan alırım. Elimdeki elli mililitrelik olanıydı. Bu ayın favorisiydi. Yazın da favorisiydi. Bitirdim. Şişeyi de böyle elden çıkarmaya kıyamıyorum. Çok da güzel bir şişesi var. Bir süre saklarım diye düşünüyorum bu şişeyi anı olsun diye. Çünkü kokusu hala üzerinde bir miktar da var. Temmuz ayında kullandığım, beğendiğim, bitirdiğim favorilerimden bir tanesiydi. Parfüm olarak da bunu eklemek istedim. En çok elimin gittiği ürünler bunlardı. Zaten çok fazla makyaj yapılmıyor. Böyle pratik ürünlerle geçiştiriliyor. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.